Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de nasıl 90 FPS olunur onu göstereceğiz arkadaşlar. Uygulamamızın ismi bu arkadaşlar. 90 FPS, tam 90 FPS yazınca da çıkar ama tam ismini göstereyim size. Tam ismi de bu arkadaşlar. 90 FPS iPad Via Booster. Girelim hemen. Bu ne lan? Yanlış tıkladım, dur. Canlar, soldaki şey normal telefonda olan bir şey. Sağdaki de şey, mesela tablet ayarı istiyorsunuz. Onu yapmak istiyorsunuz. Tablet ayarı isterseniz sağdakine, normal 90 FPS olmak istiyorsanız soldakine tıklayacaksınız. Mesela ben tablet ayarı olmak istiyorum. 90 FPS. Reklam atacak şimdi bize, bir tane reklam izletecek. Telefon çarpıldı. Bismillahirrahmanirrahim. Çık. Ne yapacağım? Şimdi basınca da Play Store'a atacak. Bana ne? Sonra arkadaşlar tekrar Ryan's Game diye bir şey çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Benim Max İngilizce. Bu ne lan? 15 FPS'ti bu. Ne yazmış altına da? Hayırlı olsun artık. 90 FPS, 30 FPS oldum. 90 FPS diyorum, kafam karıştı. 30 FPS olmuş canlar. Hemen bir maç atayım arkadaşlar, onu da size göstereyim. Çık, çık, yine çık. ID'mi göstereyim arkadaşlar, eklemek isteyenler ekleyebilir. Otomatik eşmeyi kapattım mı? Bakayım. Başlayalım. Canlar, bekleme yerinde göster. Kendini göstermez bekleme yerinde. Jiroskop falan kendiliğinden açılırsa, atırman ayrılırsa falan kendi şey olur. Bunları kapatmak isteyen arkadaşlar kapatabilir. Mesela ne yapıyor arkadaşlar?
Nerede o? Hızlı tırman, hızlı tırman var. Onu birleştir diyorsunuz. Birleştir demen için. Kapalı diyorsunuz jiroskopa da. Ateş etme butonunu sol.
Ne yaptılar?
Tekrar
Ne yaptılar?
bırakıyor. Bu 9 olacak arkadaşlar. Atlayalım hemen şuraya. Paraşütten atlayınca da belli olmaz arkadaşlar. Aşağı inince belli olacak. Göstereceğiz onu. Bak. Olmaz ne yani? Ha. Olmuş canlar gördüğünüz gibi. Şu an ben tabletten oynamıyorum. Oğlum şansım var ya. 6K pompalı ne ya? Adam atlamış karşıma, bana pompalı veriyor var ya. Allah. Bombayla birleştireceğim, mermi katıyor ya. Uzatılmışı alalım canlar. Arkadaşlar bu arada Discord adresimizi yorumlara bırakacağım. Gelmek isteyenler gelebilir. Dur. Ben bunu oynayamıyorum. Şunu alayım. Mesela ben 60 FPS iken mayı unutmuşum, dur. Dürbün modu basılı 9. Pardon, basılı 9. 6 x'de bir 4'te yapıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta bu AK'yi alalım. Bombaya göre var ya.
Ne yaşadık lan? İki kız yan yana bir şey diyorlar mı? Pişirme diyorlar.
Bekle bekle lan. Can basma lan Victor.
Seni bu götüne koy.
Victor, Victor öldürme Victor.
Öldürme lan. Öldürme ananı. Öldürme.
Lan lan.
Hayır lan.
Biz de seni öpüyoruz. Ama sen şunu öldür öldürme.
Abi.
Neyse oğlum ben ne yapayım ya?
Aa, adam geldi lan, adam geldi. Victor adam geldi.
Nerede kaldır oğlum?
Yumrukla diyeceğim lan seni. Bu Muratcan arkadaşlar kabak sesiydi. Ananın falan dedi bana. Ya benim dediğimin tam tersi oluyor canlar. Neyse. Uygulamayı bir daha göstereyim canlar. Uygulamanın ismi 90 FPS VL Boost arkadaşlar. Dediğim gibi soldaki normal telefon 90 FPS'i, sağdaki de yani tablet FPS'i. Tablet ayarı yapıyor beraberinde. Lions Game yazıyor ya arkadaşlar. Çıktım ona basıyorsunuz reklamdan sonra. Zaten direkt. Neyse canlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.